Bravo abicim ya. Çok güzel patladık.
Ya oğlum şimdi telefonu lan adamla kadını öldürecekler. Böyle mal mal oturacak mıyız lan?
Oğlum içeri girersek bildiğin ifşa oluruz ya. Hem elimizdeki tek bağlantı bu kardeşler.
Ya doktor, öte yandan iki insanın hayatı söz konusu. Ertan beklesin biraz canım. Hadi fırlayın.
Hay ağzını yiyeyim ya. Hop, nereye?
Bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Oğlum dikişlerin açılacak lan.
E ben de emanetle takılırım. Yat lan.
Hadi hayırlısı.
Yürü lan.
Ziya?
Hadi bakalım. Son duanızı edin.
Birader kapat bakayım şu gürültüyü.
Ne dedin?
Kapat dedim lan.
Siz Ziya ile karısını bulun. Ben buradayım. Nerede lan patron?
Buradayız, yardım edin!
Kimse yok mu?
İmdat! Yardım edin!
Burası.
Buradayız!
Geri çekilin.
Acele edin.
Çek! Korkma. Öldürmeyeceğim seni. Canlı lazımsın bana. At silahını.
Lan seni kendi ellerimle.
Abicim hadi gidelim ya.
Hadi. Serhat! Fırla geri! Geri! Fırlayın! Sağdan, buradan.
Lan! Allah kahretsin!
Alo baba, sana güzel haberlerim var. Nükleer madde işine gireceğiz. He? <laughs> Korkma korkma, atom bombası yapmayacağım. Bak ama iyi fikir ha, bunu değerlendirebilirim ha. <laughs> Tamam lan, sazan gibi atlama ya. Aa, şaka yapıyorum. Neyse ayrıntıları sonra anlatırım sana. Sen neredesin bakayım? Ne? Papua Yeni Gine mi? Bizim burada bir taraflarımızdan ter akıyor. Sen hala orada keyif çatıyorsun, iyi mi?
İyi kapatıyorum ben, sonra konuşuruz.
Stanislav'ı araştırdım. Örgütten atılan 80 kişinin içinde onun ismi de geçiyor. Yarın İstanbul'da olacak. Bu arada general her yerde uranyumu çalanı arıyormuş. Bu 80 kişiden birinin yaptığını düşünüyor.
Güzel. Bak yarın uranyumu alınca ne yapacağım ilk iş olarak biliyor musun? Topçuoğlu'nu arayacağım. Herhalde ihtiyara bundan sonra bir felç iner artık.
Stanislav'ın yanında destek almadan gitmemeliyiz. Bizi ne beklediğini bilmiyoruz.
Aynen öyle. Kel Sait ve kardeşleri ne güne duruyor ki? Tabii ki onlarla birlikte gideceğiz.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Bu Tekin bir daha peşimize düşmez değil mi?
Yok yenge yok. Onların derdi bizle. Sen merak etme.
Yani parasını da aldı, bundan sonra bulaşmaz zaten size.
Yalnız birader sen de ayağını yorganına göre uzatacaksın bundan sonra.
Aynen. Gözünü seveyim. Bir daha tefeciden falan para alma. Bak az kalsın yenge gidiyordu hokkanın altına.
Doğru söylüyorsunuz.
Ha yenge. Olur ya başınıza bir şey gelir. Bu adresten bize ulaşırsınız, tamam?
Çok teşekkür ederiz size. Ama benim anlayamadığım bir şey var. Neden yardım ettiniz siz bize? Kimsiniz siz?
Birkaç tane iyi adam diyelim. Hadi kalın sağlıcakla. Sağ olun.
Burak.
İyi akşamlar. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Hayır canım saçmalama, gelsene.
Umut nerede? Yattı mı?
Evet. Bir şey içer misin, kahve?
Yok, içmeyeceğim. Şöyle otur da seninle önemli bir şey konuşacağım.
Ne oluyor?
Merve otur. Bunları eve sen mi koydun?
Ne?
Babamın çalışma odasından ve toplantı salonundan bu dinleme cihazları çıktı. Onları oraya sen mi koydun?
Sen beni nasıl bir şeyle suçladığının farkında mısın?
Merve bana rol kesme. O gün giysi alma bahanesiyle eve girdin. Sonra ne tesadüftür ki senin çalışma odasının kapısında yakaladık. Bunu sana yapmanı Serhat söyledi değil mi?
Ya ben neden bahsettiğini hiç anlamıyorum. Böyle bir şey neden yapayım ki ben? Niye?
Ben de anlamıyorum ki zaten. Belki o Serhat'a olan bitmeyen aşkın yüzündendir. Bugüne kadar ne halt yediysen senin arkanda durdum. Ulan ben olmasam babam seni öldürüyordu be. Hala bize katık atıyorsun. Hala odama yardım ediyorsun.
Yeter artık. Çık git evimden Burak, hemen. Hemen.
Ne oluyor burada?
Senin ne işin var lan bu evde?
Baban git Merve'yle konuş dedi. İnanmıyorsan kendisine sor.
E tabii. Serhat gitti Ertan, Ertan gitti Fatih. Senin böyle manyak adamlarla birlikte olmak gibi bir alışkanlığın var galiba. Ulan nasıl bir sapıklıktır bu be? Ulan şimdi seni var ya.
Yeter lan!
Çek lan elini benden.
Çık git buradan.
Hiçbir zaman baban gibi kesin hükümlü olmadım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle giderse beni de kaybedeceksin, haberin olsun.